Bugün e, senin de dikkatini çeken bir habere yakından bakalım istiyoruz. Maalesef üzücü bir gelişme bu. Değerli sanatçımız İlhan Şeşen'i kaybettik. Elimizdeki kaynak bu haberi veren kısa bir metin aslında. Amacımız da buradan hani Şeşen'in mirası ve vefatı ile ilgili önemli olabilecek noktaları senin için derlemek. Hemen bir bakalım istersen. Haberde diyor ki, İlhan Şeşen bugün yani yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte yetmiş yedi yaşında vefat etmiş. Bu acı haberi de ailesi şeyden, sosyal medya hesapları üzerinden paylaşmış.
Evet, burada önemli bir detay da var aslında, değil mi? Haberde geçiyor. Şeşen'e iki bin yirmi üç yılında akciğer kanseri teşhisi konulmuş. Yani epeydir bir tedavi süreci varmış. Bu bilgi e, vefat haberine bir, nasıl desem, bir çerçeve çiziyor aslında.
İlhan Şeşen deyince tabii hemen şarkıları geliyor insanın aklına. Benim Elazığ'dan öyle. Haberde de özellikle Sarılınca Sana, Ellerimde Çiçekler, bir de Neler Oluyor Bize. Bu şarkılara vurgu yapılmış. Hepimizin diline dolanmış şarkılar bunlar. Belli ki müziğiyle çok geniş kitlelere dokunmuş bir isim. Senin için de öyledir eminim.
Kesinlikle, kesinlikle o şarkılar, hani o kendine has bir tarzı vardı ya, biraz romantik, bazen hüzünlü. Ve o müziğe olan tutkusu ne kadar erken başlamış, o da ilginç. Haberdeki o detay benim çok hoşuma gitti. Daha on bir yaşındayken bir merdivende türkü söylemesiyle başlamış her şey. Düşünsene, o yaşta başlayan bir tutku. Belki de o içtenlik şarkılarına da yansımıştır, ne dersin?
Vay be! on bir yaşında merdivende. Müziğe olan bağının ne kadar e, derin olduğunu gösteriyor bu gerçekten. Ve bu tutku sonra hepimizin bildiği o güzel şarkılara dönüşmüş. Haberde çok sayıda eser bıraktığı da söyleniyor. Bu da ne kadar üretken olduğunu gösteriyor. Yani yetmiş yedi yıllık bir ömre sığan koskoca bir müzik mirası.
Evet, yani bu kısacık haber metni bile aslında bize çok şey anlatıyor. Sevilen bir sanatçının hayatından kesitler sunuyor. O ilk müzik kıvılcımı, hepimizin bildiği şarkıları, son dönemdeki sağlık mücadelesi, elimizdeki kaynak bize bunları özetlemiş oluyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım istersen bu haberden çıkardıklarımızı. İlhan Şeşen, yetmiş yedi yaşında, bir süredir mücadele ettiği akciğer kanseri sebebiyle hayatını kaybetti. Haberi ailesi duyurdu. Özellikle Sarılınca Sana gibi hit şarkılarıyla tanınıyor ve müzikle ilk tanışması da on bir yaşına, o merdivendeki türküye dayanıyor. Belki bu vesileyle sen de Şeşen'le ilgili kendi hatıralarını, dinlediğin şarkıları şöyle bir anımsıyorsun.
Hı hı. Belki üzerine biraz düşünmek istersin diye bir soru bırakayım sana. Hani bazı şarkılar vardır ya, İlhan Şeşen'inkiler gibi. Yıllar geçse de eskimiyor, nesilden nesile aktarılıyor sanki. Nasıl oluyor da bu şarkılar zamanı aşıp e, hepimizin ortak hafızasının bir parçası haline geliyor? Bir şarkıyı yıllar sonra bile aynı duyguyla dinleten şey ne olabilir? Bu kalıcılığın sırrı ne sence? Belki bunun üzerine biraz kafa yorabilirsin.